Merhabalar, World of Türkiye'de Türkiye'nin dünyasında görünenin arkasına hoş geldiniz. Doktor Deniz İstikbal'le ekonomiyi konuşacağız. Hocam merhaba, selamlar.
Merhabalar Barış Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bugün son yazınız üzerinden biraz konuşalım istedik. Şimdi Dubai'de Türklerin konut satın alması meselesini ele aldınız yazınızda. Şimdi çok ciddi rakamlar var. 3 milyar dolarlık bir konut alımından söz ediliyor. Böyle bir yatırımdan söz ediliyor. Şimdi şuradan başlayalım hemen. Daha sonra detaylarına girelim. Nedir bunun sebebi? Dubai Türkler açısından niye bu derecede ilgi çekici acaba?
Aslında hem Türkler hem de dünyadaki diğer milletler açısından çok ilgi çekici oldu Dubai. Çünkü Dubai'deki konut fiyatları işte 2021'den itibaren dolar bazlı %100'den fazla artış gösterdi. Kira imkanları çok yüksek. Yani kira getirisi kanunlara karşı işte hem kiracıyı koruyan hem ev sahibini koruyan kanunlar çok sıkı. Ve kiralık ödemeleri siz senelik bazda alabiliyorsunuz. Yani bizdeki gibi bir aylık kiralama yapılmıyor. Bunlar etkili oldu biraz. Bir de Golden Vize dediğimiz Dubai'ye özel, yani Birleşik Arap Emirlikleri'ne özel bir Golden Vize imkanı var. Eğer ki konut yatırımında belli bir rakamı geçerseniz. Ve bu fiyat marjı, bu Dubai'nin getireceği işte kar marjı, kira imkanlarının yüksek oluşu ve aynı zamanda biliyorsunuz hem kiralamada hem satın almada vergi sıfır Dubai'de. Yani Birleşik Arap Emirlikleri genelinde vergi genel hatlarıyla sıfır ama Dubai'de yok. Yani biz mesela Türkiye'de bir konut aldığımızda işte birçok vergiye takılıyoruz. Birçok vergiyle muhatap oluyoruz. Ama Dubai'de herhangi bir diyelim vergi yok. Sadece alım satımda ufak bir fee dediğimiz bir şey alıyorlar. Bu yüzden Türkler açısından çok cazip hale geldi. İşte Hintliler, Pakistanlılar, İranlılar, Amerikalılar, İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Hollandalılar, hatta hatta Brezilyalılar bile gelip Dubai'den konut almaya başladılar ve segment olarak, klasman olarak diyeyim ya da miktar olarak yüksek rakamlarda aldığını görüyoruz. Ki Dubai'deki en pahalı konut alan da bir Türk.
Hocam şimdi e, Dubai'de tamam yatırım anlamında konut alınıyor. Fakat şimdi biz bu konut meselesini daha önce sizinle bir enflasyon başlığında da konuştuk. E, işte fiyat artışları bağlamında da konuştuk. Türkiye'de bir konut sorunumuz var. Ani fiyat artışları insanları biraz aslında o da bir anlamda siz de yazmışsınız Dubai gibi ülkelere de yönlendiriyor. Peki yani Türkiye'de bu konut fiyatlarını dengelemek adına hangi adımlar atılabilir? Ne yapılmalı? İşte sosyal konut projeleri, şimdi yeni bir takım projeler yine gündemde. İşte TOKİ'nin yaptıkları ortada ama böyle daha hani ivedilikle bu işi çözebilme noktasında hangi adımları atabiliriz acaba?
Barış Bey, aslında sizin de konuştuğumuz, zaman zaman dillendirdiğimiz konut meselesi Türkiye açısından önemli. Çünkü Türkiye'deki konut fiyatlarında biz özellikle 2019 ile 2023 arasında ciddi bir fiyat artışını gördük. Hala daha o fiyat artışı gitmiş değil. Hala daha bence o köpük gitmiş değil. Yani 2019'da İstanbul'da metre kare fiyatı konutta 650 dolar iken bu 1400 dolarlara kadar çıktı. Şimdi 1100-1200 dolarlarda dengelendi ama hala da işte hem orta gelirlilere göre hem alt gelir gruplarına göre konuta erişim biraz 23'te. O da çok ciddi anlamda konut fiyatlarını etkiledi. Konut fiyatlarının yukarıya gitmesini ya da yukarıda dengelenmesine neden oldu. Hala da biz konut fiyatlarının deprem bölgelerinden ciddi anlamda etkilendiğini görüyoruz. Tabii şimdi devlet kademe olarak tamamlıyor, tamamladı büyük çoğunluğunu. Ama oradaki işte o bölgeden çıkan 4-5 milyon kişinin hala daha bölgeye geri dönmediğini, büyük şehirlerde kalmayı ya da deprem riskinin daha az olduğu bölgelerde kalmayı tercih ettiğini görüyoruz. Bu da bize önemli bir gösterge sunuyor. Türkiye'de bir konut problemi olduğunu gösteriyor. Şimdi kamu biliyorsunuz 500 bin sosyal konutla alakalı bir çalışma başlattı.
Maalesef. Hı hı hı.
İşte sadece İstanbul'da özel kiralık konut üretecek büyük ihtimal kamu ve bunları alt gelir ve orta gelir gruplarının hizmetine sunacak diyelim. Bu da ciddi bir girişim olacak ama zamanla olur ancak. Yani önümüzdeki diyelim ki 3 senede veya işte 5 senede kamu bunları tamamlayacak. Tamamladıktan sonra fiyatlar biraz denge noktasına ulaşır. Çünkü hala daha bakıyorsunuz İstanbul'da işte ortalama kiralık konut fiyatına bakıyorsunuz. 30-33 bin lira arasında geziyor.
Hı
Türkiye genelinde bu 24 bin lira, 23 bin lira civarı. Şimdi ortalama maaşlara bakıyorsunuz, sabit gelirler açısından baktığımızda ortalama maaşlar 40 bin lira, ortalama kira Türkiye'de 23-24 bin lira. Şimdi burada bir dengesizlik var. Bu dengesizliği çözebilecek yegane güç de kamu olarak ortaya çıkıyor ki kamu bunun önlemini alacak gibi görünüyor ama hızlı davranmak lazım.
hı. Belli ki bir süreç. Şimdi son olarak şunu da sorayım hocam. Şimdi yazınızda da belirtmişsiniz. Yeniden yatırım boyutuna dönecek olursak. Diyorsunuz ki ticaret, yatırım ve iktisadi büyüme hızı Asya ülkelerine doğru kayıyor. Batılı ülkeler küresel ekonomide ivme kaybederken Asyalı aktörler daha fazla öne çıkıyor. Şimdi Dubai örneğini verdik, anlattınız. Bu çerçevede başka hangi fırsatlar ortaya çıkabilir acaba yatırım anlamında?
Tabii Dubai güzel bir örnek. Biliyorsunuz işte dünyada en fazla turist çeken 7. şehir oldular 2024'te. 2023'te biraz daha iyilerdi. Dubai Limanı 1 trilyon doların üzerinde malın gelip gittiği bir destinasyon.
Çinliler de çok ilgi gösteriyorlar. Özellikle Dubai Limanı'nı işletmesiyle alakalı veya işte malların Dubai Limanı'na dökülüp oradan hızlı şekilde Avrupa'ya gönderilmesiyle alakalı ya da işte kendi Birleşik Arap Emirlikleri'nin ciddi bir örnek olmak, yani Müslüman ülkeler, Orta Doğu ülkeler arasında bir örnek olmak isteği var.
Hı hı.
Bunlar Dubai özelinde ya da Birleşik Arap Emirlikleri özelinde gelen bir şey. Ama Çin gibi, Güney Kore gibi, Japonya gibi, ilerleyen vadede Endonezya gibi ya da Malezya gibi bizim böyle reel olarak görünen işte imalat sanayi açısından gelişimini tamamlamış ya da tamamlamak üzere olan işte Asya ülkeleri var.
Hı
E, İktisadi büyüklük açısından da Asya ülkelerinin biz artık Avrupa Birliği gibi destinasyonu geride bıraktığını ve dünyanın en büyük ticaret merkezlerine dönüştüğünü görüyoruz.
hı.
Mesela Amerika Birleşik Devletleri genelde dünyada en fazla doğrudan yabancı yatırımcı çeken ve dünya genelinde de yabancı yatırım yapan ülkeydi.
Hı hı.
Yavaş yavaş bunu Çin alıyor. İşte Japonya arkasından geliyor. Güney Kore'de benzer bir ivme var. İşte Endonezya ilerleyen vakitlerde büyük ihtimal işte İtalya'yı, Fransa'yı ve İngiltere'yi iktisadi büyüklük açısından geride bırakacak bir ülke. Malezya kısmen de olsa bu ülkelerle rekabet edebilecek kapasiteye sahip bir Asya ülkesi. Yani hem ticarette dünya merkezinin Asya'ya kaydığını hem de iktisadi büyüklük açısından, teknoloji açısından Asya'ya kaydığını görüyoruz. Aslında Dubai güzel bir örnek. Batı Asya'da yer alır. İşte Çin'den baktığınızda Birleşik Arap Emirlikleri Batı Asya'da, Türkiye'de de Batı Asya'da yer alır.
Hı hı.
Onlar Orta Doğu olarak tanımlamazlar bizi. Ve ticaret kaydıkça, refah kaydıkça biz biraz daha Doğu merkezli dünyayı tanımlayacağız. Bu da iyi bir şey tabii ki. Yani küresel olarak rekabet merkezlerinin ortaya çıkmış olması, Batı merkezlerinin biraz daha dengelenecek olması Türkiye açısından da bence iyi. Kötü olarak okumamak lazım.
Peki hocam, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Dostlara da teşekkür edelim ve hatırlatalım videoyu bitirirken. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Doktor Deniz İstikbal'le bugün yine ekonomi gündemine baktık ve Dubai özelinde Türklerin konut yatırımları üzerine değerlendirmelerini aldık. Bir kez daha hocam teşekkürler. Bu haftalık bu kadar diyelim. Önümüzdeki hafta başka bir başlıkta tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalınız diyelim. Selamlar olsun.